Hop vatandaş. Ne yapıyorsun? <laughs> Motoruma biniyorum abi. Çok sakıncalı bir durum ya. Ehliyetin var mı? Var. Ruhsat? Var. Sigorta mı? Abi her şeyim tam sıkıntım yok. Plakam var mı? Plakam da burada. Çanta ruhsat açtı mi? Belirlik abi, abi ne işletiyorsun? Ya belirlik yaparsan? Abi yapmayacağım abi. Olmaz ceza yazdım. Abi nasıl ya. ya? Sus daha çok yazarım. Eksos. Abarta benziyor. Ne abart abi fabrika eksos ya. Çalıştı dinleyelim. Dur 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 o abart bu. Ceza yazdım bu nasıl? Ya çalıştı. Konuşma daha çok yazarım. Sus. Kaskın nerede? Burada. Kafanda neden değil? E binmedim daha motora. Kardeşim olur mu ya? Bilmeden binmeden önce takman lazım. Buradan da sana ceza yazdım. Al. E bu motor güzene de benziyor. Tekere geliyor mu? Sen çekersen gelir abi. Teker de yapıyorsun. Ceza puanlarından dolayı. Al elletini el, el koyuyorum. Alayım elletini. Bir şey sorabilir miyim abi? Buyurun. Ben motorumu yaksam Kamyona zarar vermeden cezası var mı? Kamyona zarar vermezsen yok. Tamam ben motorumu yakmak istiyorum abi. Başka. Taksana lan. Sayıklıyorsun ne oldu? motor hazır. Öyle bir rüya gördüm ki 8. Dünya Erkesi'de bile böyle bir şey yaşanmaz ya. Motor hazır mı kanka? Hazır hazır motor mu? benim motoru satalım kanka. Bizim ülkede motor sürülmez ya. Allah'a boşver.